Şureyh İbni Hani demiş ki, kime? Hazreti Ayşe annemize. Demiş ki arkadaşlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem eve ilk girdiği zaman ne yapardı? Sahabe niye soruyor? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dışarıdaki hayatını biliyorlar. Acaba evin içinde de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyorsa o sünneti evin içinde de uygulayabilir miyiz diye onu soruyorlar. Hazreti Ayşe annemiz ne diyor? Galet bisivak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem eve girdiği zaman hemen misvağını alır, dişlerini misvaklamaya başlar diyor. Siz de eve gittiğiniz zaman arkadaşlar ne yapın? Misvak kullanın. Misvak olmayan arkadaşlar diş fırçası da iş görür. Yani asıl olan burada ne? Bu ağaç olması iki bir, ayrı bir sünnet ama asıl olan dişlerin, yani ağzın temiz olması. Ağzın temiz olması. Eğer misvak da yoksa diş fırçası aynı vazifeyi görür.